Galia Türkiye'den hepinize merhabalar. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Bugün yine montaj bandında montaj için bekleyen ve montajı bitmiş araçlarımız var. Bunlardan bir tanesi de 2006 model Peugeot 206. Peugeot 206 arkadaşlar küçük bir araba, evet. Yani Peugeot 206 küçük arabalara çeki demiri olur mu demeyin, olur. Çünkü bu araçlarda işte küçük römorklar ya da 750 kilo altı karavanlar çekmek için ideal diyebiliriz. Tabii büyük karavanlar çekemez arkadaşlar. Bu aracımızda 7 pin elektrik tesisatı uyguladık arkadaşlar. Bakın elektrik tesisatını görmüyoruz. Görmeme sebebini de hemen söyleyeceğim size. Elektrik tesisatı gizli arkadaşlar. Galia'nın birçok markasında birçok araca elektrik tesisatımız oynar başlıklı oluyor. Hüseyin ustamız şimdi gösterecek bize. Evet, gördüğünüz üzere elektrik tesisatını aracın altına gizleyebiliyoruz. İhtiyaç halinde de aşağı doğru çekiyoruz, açığa alıyoruz ve kullanıyoruz. Tekrar bir gizleyelim Hüseyin ustam. Evet, şu an baktığımızda sanki hiç elektrik tesisatı bağlanmamış gibi duruyor. Gizli soket diyoruz biz buna. Gizli soket montajı ile birlikte işlemimiz tamamlandı. Kullanıcısı sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.